Hakkımızda sayfamızı tamamlamıştık arkadaşlar. Burada footer alanımızla ilgili bir işlemimiz vardı. Ne yapmıştık? Burada ana sayfamıza geldiğimizde footer alanımız başarılı bir şekilde gözüküyor. Şöyle yapalım. Başarılı bir şekilde gözüküyor. Hakkımızda geldiğimizde footer alanımız gidiyor. Bunun sebebi neydi? Biz footer alanımızı site layout içerisinden kestik. Yani şu kısımdan kestik. Site layout içerisinden aldık. Nereye aldık? Index.cshtml'in içerisine almıştık. Şöyle göstereyim sizlere. Siz de aynı şekilde devam edecektiniz. Bizim bunu Ctrl X deyip shared altında bizim şuradaki views'larımızda shared altında sağ tıklayıp add diyeceğiz. Add view olarak ekleyelim. Partial view diyelim. Ne diyelim? Site footer olarak ekleyelim. Yine bir parçalı view ekliyoruz. Tamam dedim. Footer alanımızı site footer kısmına ekliyorum arkadaşlar. Biz bu footer'ı site layout içerisinde şurada çağıracağız. Site layout içerisinde bunu çağırırken nasıl çağırmamız gerektiği ile ilgili de yine burada öğrenmemiz gereken birkaç kısım var. Onunla ilgili de öğrenmemizi sağlayacağız arkadaşlar. Şimdi bizim burada render body kısmımız bizim türettiğimiz index hakkımızda gibi sayfalarımızı buraya gösteren, yani değişen kısımlarımızı. Bir de burada partial olarak neyi göstermemiz gerekiyor? Shared'ın altında olduğu için mesela şurada partial view göstermek istediğimizde ne yapıyorduk? Index.cshtml'de index.html'i kapatalım. Index.cshtml'de partial view göstermek istediğimizde ne yapıyoruz arkadaşlar? @html.partial olarak yapıyoruz. Ya da site layout içerisinde ne yapıyorduk? Partial view göstermek istediğimizde @html nokta, düzeltiyorum, at işaretleri peşine de html.renderAction son yorumlar şeklinde ya da son eklenen bloklar şeklinde bu şekilde işlem sağlıyorduk. Burada da ne yapacağız? Bu oluşturmuş olduğumuz footer kısmını ayrı bir view alıyoruz. Parçalı bir view alıyoruz. Bunu da site layout içerisinde geliyoruz. Hemen render body'nin altına @html.partial açıyoruz parantezimizi. İsmine ne demiştik? Site footer. Bu kadar. Herhangi başka bir işlemimiz yok. Noktalı virgül yok sonunda. Kaydediyoruz. Render body'nin hemen peşine bunu gösterecek arkadaşlar. Burada kaydettikten sonra Ctrl Shift V diyelim. Tekrar sayfamızı yenileyelim. Başarılı bir şekilde gözükecek mi ona bakacağım. Geldik. Ana sayfaya tıkladık.
Yine index metodumuz üzerinden sorgularını, ViewBag sorgularını çalıştırıp bize hakkımızda kısmını düzgün bir şekilde gösteriyor olması lazım. Geldim. Evet, başarılı bir şekilde gösterdi. Hakkımızda sayfasına geçtiğimiz zaman yine aynı şekilde bize bunu çalıştıramadığını söyledi. Kontrollerim devam edecek şimdi. Bu şekilde devam ettiğimizde yine burada farklı sayfalarımızda da sorun çıkartabilir bize. Dolayısıyla bizim burada alacağımız verilerde farklılıklar var. Blogları blogtan alacağız. Menü yine standart olarak gelebilir. Herhangi bir sıkıntı yok. Hizmetleri de farklı yerden alacağız. Bunları ayrı bir partial olarak tanımlamamız daha mantıklı olacaktır. Yani şuradaki kısımdan ViewBag hizmetlerden ya da farklı yerlerden tanımlamak yerine bunlar burada kalsın. Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Hakkımızdan ziyade yine public action result diyeceğiz. Ne diyelim bu sefer burada? İletişim partial diyelim. İletişim partial diyelim. İletişim partial'ımız için return view değerimizi de oluşturalım. Partial'ımızı düzgün oluşturalım. Slider partial'da yaptığımız gibi ne yapacağız? Db nokta iletişimden gelen ne diyeceğiz? Single or default. Tek bir veri geleceği için single or default diyoruz zaten iletişim sayfasından gelecek olan veriye. Şimdi iletişim partial olarak biz bir add view deyip şuradan bir boş bir partial view oluşturalım. Home içerisinde iletişim partial oluşturulacak. İletişimle ilgili bizim ne işlemimiz var burada? İletişim sayfamızda. Şöyle bir bakarsak şu kısmı tamamını alabiliriz diye düşünüyorum. Şuradaki col 3 kısmının tamamını alabiliriz arkadaşlar. Hatta div class row dediğimiz kısımda ne var? Son blok yazıları var. Şuradaki div neyi kapsıyor? Şu kısmı tamamen alabiliriz arkadaşlar. Şu kısım bizim için iletişim partial'ımızda işimize yarayacaktır. Bize home controller'ımızdan ne geliyor? Burada bir model geliyor. İletişim modelimiz geliyor. Bunu add model diyerek düzeltiyorum. Model diyerek kurumsal web altındaki models klasöründe model altından iletişim geleceğini belirtiyoruz. Buradaki ViewBag'leri artık modelden gelen diye düzeltiyoruz arkadaşlar. Şunu model diyeceğiz. Yine aynı şekilde modelden gelen telefon diyeceğiz. Yine modelden gelen WhatsApp bilgisi. Yine At modelden gelen fax bilgisi olacak arkadaşlar. Evet. Şimdi başarılı bir şekilde geliyor. Buradaki şu kısım, menü kısmı statik olduğu için, herhangi bir dinamikli olmadığı için bunu da iletişim partial kısmında ekledim. Buradaki her yerde zaten gösterecektir bunu. Şimdi bu kısma gelip hatta bu kısmı da yine aynı şekilde şuradan site footer kısmını komple bir kopyalayalım. Ctrl X diyelim. Site footer'ı iptal edeceğiz. Site layout kısmına geçelim. Şuraya eski yerine yapıştıralım arkadaşlar. Şimdi burada aldığımız kısım neresiydi? Şu kısımdı, değil mi? Ne yapacağız? At ve süslü parantezlerimizi açacağız. Html nokta render action diyeceğiz. String action name neydi? İletişim partial virgül nerede? Home içerisinde noktalı virgül. Tamam. Buraya kadar tamam. Şimdi bunun peşine şu kısmı da yine aynı şekilde bir ne yapacağız? Bir partial view oluşturacağız. Son blog yazıları diye. Blog post partial olarak bir tane daha. Şu footer CSHTML ile artık işimiz kalmadı. Kaydedelim bunu buradan ama şurada site footer.cshtml'i delete deyip siliyorum arkadaşlar. Şimdi iletişim partial'da buradaki işlemimiz tamam. Düzgün gözükecek mi verilerimiz? Şöyle bir Ctrl Shift B diyelim. Web sitemizde bir ön izleyelim tekrar. Şu kısmı ayrı bir partial aldım arkadaşlar şimdi. Tabii şurada hata verebilir. Sorun yok. Ya da burası düzgün indeks sayfasında hata vermez en azından. Çünkü oradan ViewBag'lerden geliyor zaten bize. Herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Sonra blog yazılarını ve hizmetlerimizi de ayrı bir partial alacağım. Sonlandığı için sanırım çalışmıyor. Index.cshtml'den gidip View in Browser diyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde hata verdi bana. Şuradan bir çalıştıralım. Projemizi kendisi rebuild edip bize bir çalıştırsın. Yapmış olduğumuz işlemle alakası olabilir. İletişim partial'ın A harfini büyük yazmışız arkadaşlar bu arada. Şurada iletişim partial olarak geçiyor. Bunu bulamadığı için hata veriyor olabilir bize. Kaydettim. Render edemediğini belirtmiş olabilir. Şöyle bir bakalım. Site layout içerisinde. Tamam.
Düzgün bir şekilde zaten yapmışız. Tekrar View in Google Chrome diyorum. Kontrol ederek tekrar bilgi vereceğim arkadaşlar. Burada site layout.cshtml içerisinde bunu render etmeyebilir. İletişim partial olarak doğru yazdık. Orada herhangi bir problem yok. Render action dediğimizde de sıkıntı veriyor. Şöyle bir yorum satırı haline getirip kaydedip index.cshtml'i şöyle yeniden bir ön izleyelim arkadaşlar. Evet, şu anda herhangi bir problemi yok. Tabi burayla ilgili farklı bir yöntem denememiz de gerekebilir arkadaşlar. Şuradaki kısmı nasıl yapacağımızla ilgili. Şöyle yapalım. Bunu bulamadığı için bağlanmıyor olabilir mi diye düşünüyorum. Home içerisinde olduğunu belirtmeyelim. Kendisi gidip öncelikle bu iletişim partial'ı shared içerisine bir taşıyalım. OK diyelim. Ctrl Shift V diyelim. Shared içerisindeyken burayı home'dan gidip ya da buradaki home ibaresini de yine koyalım. Zaten bu nereden bunu gidip render edeceğini bulması için. Bunun sonrasında tekrar bir çalıştıralım. Sanırım yine bağlanmayacak arkadaşlar. Layout içerisinde olduğu için sorun çıkartıyor bize. Tamam, iletişim partial'ı home'daki eski yerine geri taşıyalım. Buradaki ibaremizi de şuradaki ibaremizi de düzeltiyorum. Şuradaki kısmı da şöyle kapatıp şu kısmı yeniden eski yerine taşıyorum ben. Slider altındaki eski yerine taşıyorum.
Şu Home Controller'daki bu kısmı temizleyelim arkadaşlar. İletişim partial'ı buradan da kaldıralım. İlk halimize tekrar geri dönelim. Burayı nasıl çözeceğimizle ilgili yeniden akıl yürütmemiz gerekecek. Tekrar bir Ctrl Shift B diyelim. Onun sonrasında sayfamızı ön izleyelim. Düzgün çalışıyor mu diye. Şimdi indeks sayfamızı tekrardan bir ön izliyorum. Evet, model kısmı çalışmadığını belirtiyor. Doğru. Burayı model olarak değil de ViewBag iletişim olarak çevirmemiz gerekiyor artık. Nokta iletişim olarak çevirmemiz gerekiyor. Ctrl C diyelim. Buradaki modellerimizi aynı şekilde çevirelim. Ctrl S deyip yenilediğimizde Home Index'ten olduğu için herhangi bir şekilde problem vermeden burada gösteriyor bize ama hakkımızda geçtiğimizde bunu bulamadığını söylüyor. Çünkü hakkımızda da böyle bir metot yok. Aslında bunun çözümü olarak şunu yapabiliriz. Yani buradaki blog ve hizmet kısımlarını alıp Ctrl C deyip buradaki hakkımızda kısmına yapıştırıp Ctrl S, Ctrl Shift B dediğimizde herhangi bir problem olmadan bunu çalıştırabiliriz ama bunu her metodumuzda bu şekilde ViewBag ile çalıştırmaktan ziyade tek bir yerden kontrol edebilir miyiz diye düşünmüştüm ben. Bunun çabasına geçmiştim. Şu an mesela burada ne yaptım? Buradaki metotlarımı aldım. İndeks yüklenirken bana gelmesini istediğim kayıtları aldım. Footer'da basacağım kayıtları. Hakkımızda da gönderdim. Hakkımızda da zaten hakkımızda ile ilgili bilgiyi direkt çevirmiştim. Bunları da ViewBag olarak gönderdim. Daha sonrasında çalıştırdığımda sayfamı ne yapıyor? Herhangi bir sıkıntı olmadan hakkımızda kısmına tıkladığımda footer kısmı yine geliyor. Gördüğünüz gibi ana sayfaya tıkladığımda geliyor. Hakkımızda tıkladığımda geliyor. Şimdi burası bu şekilde kalsın dilerseniz. Buna sonradan bir çözüm getirebiliriz. Sonraki videoda da hizmetlerimizle ilgili sayfamızı yapalım. Bununla ilgili bir ufak bir araştırma yapıp hani tek indeks yüklendiğinde tek orada her yerde gözüksün şeklinde bir işlem gibi bir şey yapabiliriz. Ya da site layout içerisinden farklı bir şekilde getirebilir miyiz? Ona bakmamız gerekebilir. Onu kendim bir araştırıp bakacağım. Ona göre bilgi vereceğim sizlere. Onun için de ek bir ders çekebiliriz. Sonraki derste hizmetlerimizle ilgili sayfamızın oluşturulmasına bakacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.